Selamun aleyküm arkadaşlar. Geçen hafta paylaşmış olduğumuz kuşların bir kısmı verildi arkadaşlar. Şimdi burada geriye kalanları da sizlere sahiplendireceğiz. Ee, öyle göze gelen bütün kuşları sahiplendireceğiz arkadaşlar. Kötüsü bizde kalsın, sıkıntı yok. İyilerini sahiplendireceğiz. Kuşçuluğu bırakıyoruz desek yeridir yani. Bir iki çift gözümüzün önünde duracak kuş olsun. O şekilde geri hepsini vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlar güzel kuşlar. Alıp uçuracaksınız. Analiz edeceksiniz. Şöyle yakından size kuşları çekeyim. Bakın. Bunlara Ermeni zinciri diye sağda solda söylerler işte. O kuşlardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlardan sahiplendireceğiz. Arkadaşlar gündüzleri aramazsanız sevinirim. Hafta içi e, saat akşam yediden sonra arayın. Çünkü biz de çalışıyoruz. Size yardımcı olmak için akşamları ararsanız sevinirim. Takım takım e, iki yüz puan, üç yüz puan, dört yüz puan değişecek bu takımlar. Takım takım duruma göre değişecek. Kuşların oyunlu olanlar var, oyunsuz olanlar var. Karışık. Ama uçurursanız oynar. Bilindik kuşlar gene. Durum bu. Şöyle hepsini göstermiş olayım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Alan hayrını görsün. Biz sahiplendireceğiz. Gereğini yapacağız. İstanbul içi hepsini almak isteyen olursa adrese kadar da bırakırız Avrupa yakasına. Onda sıkıntı yok. Adresine kadar teslim ederiz. Yeter ki hepsini alacağım desinler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.